Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem yepyeni özel görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı güzel oyuncumuzun doğum günü özel paylaşımlarını herkesle sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.